iki Kasım iki bin yirmide öğleden sonra saat bir civarında seksen üç yaşındaki dört çocuk annesi Paulette Landrix, Belçika'nın Anden kasabasındaki evinden gizemli bir şekilde kayboldu. O sırada kocası bahçede çamaşır asmakla meşguldü ve Paulette'in ortadan kaybolduğunu ancak öğleden sonra fark edebildi. Ailesi onun kaybolduğunu anladığında hemen polise bildirdi ve büyük çaplı bir arama operasyonu başlatıldı. Ancak bu Paulette'in ilk kayboluşu değildi. Alzheimer hastası olduğu biliniyordu ve günün her saatinde habersiz bir şekilde evden çıkıyordu. Komşularının kapısını rastgele çaldığı ve yıllar içinde çocuklarını ve eşini tanıyamaz hale geldiği söyleniyordu. Daha önce her kaybolduğunda eşi onu evin birkaç metre yakınında bulup geri getiriyordu. Ancak bu sefer ondan hiçbir iz yoktu. Arama çalışmaları sırasında elli polis memuru, arama kurtarma köpekleri, termal kameralarla donatılmış helikopterler ve dronlar kullanıldı. Ancak tüm bu çabalara rağmen Paulette'e dair herhangi bir iz bulunamadı. Haftalar süren arama sonuçsuz kalınca çalışmalar durduruldu ve ailesi onun yakınındaki Meuse nehrine düşüp boğulmuş olabileceğini düşündü. iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında dosya kapanmak üzereyken bir polis memuru Paulette'in evinin Google sokak görüntüsüne bakıyordu ve şok edici bir şey fark etti. Görüntüde Paulette evinden çıkıp komşusunun evine doğru yürüyordu. Hemen olay yerine tekrar polis ekipleri sevk edildi ve yapılan araştırmada Paulette'in cansız bedeni komşusunun bahçesinin hemen altındaki bir yamacın dibinde bulundu. Yapılan otopsiye göre bahçenin açık bir noktasından düşerek hayatını kaybettiği tespit edildi. Onun son anları Google sokak görüntüleme aracı tarafından tesadüfen yakalanmıştı. Polis ekiplerinin ilk arama sırasında dronlar ve helikopterlerle onu nasıl bulamadığı ise büyük bir soru işareti olarak kaldı. Yine de ailesi en azından onun başına ne geldiğini öğrenerek bir tür kapanış yaşayabildi. Eğer bugün o bölgeyi Google haritalarda ziyaret ederseniz görüntünün güncellendiğini ve eski görüntünün artık erişilemez olduğunu göreceksiniz. Ekim iki bin altıda yetmiş iki yaşındaki David Lee Niles, Michigan'daki Jake's Bar adlı bara gitti. O gece bir arkadaşıyla kısa süre sohbet ettikten sonra kanserinin neden olduğu ağrılara dayanamadığını söyleyerek aniden bardan ayrıldı. O andan sonra onu bir daha gören olmadı. Ailesi onunla iletişime geçemeyince polise haber verdi. Ancak eyalet çapında yapılan aramalara rağmen hiçbir iz bulunamadı. iki bin on bir yılında ailesi artık umutlarını yitirerek onun öldüğünü kabul etti. Yayınladıkları ölüm ilanında yalnızca Tanrı, David'in nerede ve ne zaman vefat ettiğini bilir ifadeleri yer aldı. Ancak olay neredeyse on yıl sonra beklenmedik bir şekilde çözüldü. Kasım iki bin on beşte Cook cenaze evi çalışanı Brian Hausman dışarıda bir Noel ağacı süslerken yakınındaki gölette batık bir araba fark etti. Hemen polise haber verdi. Polis Google haritaların uydu görüntülerine baktığında göletin içinde bir aracın silüetinin göründüğünü fark etti. Bir dalış ekibi bölgeye gönderildi ve gerçekten de göletin dibinde bir araba bulundu. Araba çıkarıldığında İçine bir erkek iskeleti ve David Lee Nice'a ait bir cüzdan bulundu. D N A testiyle cesedin ona ait olduğu doğrulandı. David'in arabasının nasıl gölete düştüğü hala bilinmiyor. Kanser teşhisi sonrası depresif bir ruh haline girdiği biliniyor ve bu yüzden intihar etmiş olabileceği düşünülüyordu. Ancak kesin cevapları asla öğrenemeyebiliriz. bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlarda Gioacchino Gammino İtalya'nın en çok aranan mafya üyelerinden biriydi. Cinayet ve diğer mafya suçlarından bin dokuz yüz doksan sekizde tutuklandı ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak iki bin ikide Roma'daki bir hapishaneden kaçtı. Kaçtıktan sonra Madrid yakınlarında bir kasabaya yerleşti. İsmini Manuel Mormino olarak değiştirdi. Evlendi ve restoran sahibi oldu. Ancak yirmi yıl boyunca polisten kaçmasına rağmen Google sokak görüntüsü sayesinde yakalandı. Sicilya polisi Google haritalarda Manu's Garden adlı dükkanın önünde bir adamın görüntüsüne rastladı. Adamın yüz hatları Gammino'ya benziyordu. Daha sonra Manu's Kitchen adlı restoranın Facebook sayfasında onun şef kıyafetleriyle bir fotoğrafı bulundu. Gammino on yedi Aralık iki bin yirmi ikide tutuklandı. Yakalanınca şok olmuştu ve polise "Beni nasıl buldunuz? on yıldır ailemi bile aramadım" diye sordu. iki bin dokuz yılında İsviçre'nin Zürih kentindeki polisler ülkedeki yasa dışı esrar yetiştirme operasyonlarını kapatmak için bir soruşturma yürütüyordu. Soruşturma sırasında polisler Google haritalar kullanarak yasa dışı esrar üretimi yaptığına inandıkları iki çiftçinin adreslerini belirlemeye çalıştılar. İşte o sırada dedektiflerden biri ilginç bir şey fark etti. Google haritalar üzerinde bölgeyi tararken Thurgau kantonunun kuzeydoğusunda Rapperswil çevresindeki tarlalarda alışılmadık bir desen değişikliği gördü. Yakınlaştırınca bir çiftçinin evinin hemen yanında mısır tarlalarının arasında saklanmış yaklaşık iki dönümlük bir esrar tarlası olduğunu fark etti. Google haritalar üzerinde yapılan bu keşif sonunda on altı kişinin tutuklanmasına ve bir nokta bir metrik ton esrarın yanı sıra dokuz yüz bin İsviçre frangı nakit paranın ele geçirilmesine yol açtı. Bu miktar yaklaşık bir nokta bir milyon dolara eşdeğerdi. Polis raporuna göre bu suç örgütü iki bin dört ve iki bin sekiz yılları arasında yaklaşık yedi ton esrar sattı ve bu işten yıllık üç ila on milyon İsviçre frangı arasında kazanç sağladı.